Hançer nerede? Ne yaptınız ona?
Yeter ya. Nereden bileyim ben onun bekçisi miyim?
Böyle olsun. Bu işte bir parmağım varsa daha sonra sana hatırlatırım.
Çıktım geldim. Yani sanata pranga vurulmuyormuş Yonca, ben bunu anladım.
Helal olsun be abi sana.
Yani Yonca sonuçta bir sanatçı kolay yetişmiyor.
Başımıza ne işler açtın sen Melih?
Anne bak bu işe karışma.
O zaman gel sen hesap ver.
Varsın senin istediğin gibi olmasın gerçeği söylediğinde. Ne çıkar?
Olanları biliyorum. Eşyalarını topladım. Seni eve götüreceğim. Hiç itiraz etme. O evin ışıkları yanması gerekiyor Hançer.
Herkese merhaba arkadaşlar. Cihan, Hançer'in evinin camlarının kırıldığını görünce içini büyük bir endişe kapladı. Hançer'e bir şey olmuş olabileceğini düşündü ve gerçekten çok korktu. Cihan, Mukadder'i çok iyi tanıyor. Onu bir kez daha Hançer'e zarar vermemesi için açıkça tehdit edecek. Ama Mukadder inkarın dozunu artıracak. Yalan söyleyecek. Hatta Hançer'i hiç görmedim diyecek. Ama şu kesin, Cihan hayattaysa Mukadder'in Hançer'e kolay kolay zarar vermesi mümkün değil. Şimdi sıra Hançer'de. Ertuğrul amcayla konuşacak. Zaten ne zaman yalnız kalsa, kapısı çalacak bir yer arasa, Ertuğrul amca her defasında ona kucak açıyor. Hançer, Cihan'a gerçeği söylemekte geç kaldığını düşünüyor ve Cihan'ın onu asla affetmeyeceğinden korkuyor. Ama Ertuğrul amca ne olursa olsun bu gerçeği Cihan'a anlatmasını istiyor. Unutmayalım, daha önce Cihan'la konuşmuş ve ona sabırlı ol, kadere güven demişti. Şimdi hepimiz istiyoruz ki Hançer gerçeği anlatsın, Cihan da affetsin ve ikisi de artık mutlu olsun. Bu arada Cihan artık Hançer'in Ertuğrul amcanın evinde kaldığını biliyor ve ona eve dön diyor. Evde ışıkların yandığını görmek istiyorum diyor Cihan. Aslında bu sözleriyle Hançer'in iyi olduğunu bilmenin bile ona mutluluk verdiğini itiraf ediyor. Hançer, Cihan'ın gözlerindeki o aşkı görüyor ve bu onu gerçekten çok mutlu ediyor. Cihan'ın farkında olması da Hançer'i etkiliyor. Çünkü bebekte bir bağ kurduğunu düşünüyor. Ve evet, Cihan Hançer'i hala ilk günkü gibi seviyor. Tam Hançer, Cihan'a her şeyi anlatmaya karar verdiği anda maalesef kötü bir gelişme yaşanacak. Biliyorsunuz Beyza boşanma davası açtı ve bu dava sırasında velayet gururla birlikte Beyza'ya geçecek. Cihan için bu, Hançer'den yeniden uzaklaşmak anlamına geliyor. Her şey tam düzelmeye başlarken yeni bir fırtına başlıyor.